Evet. İlk önce e, siyah başlıklı dubayı arka lastiğimize hizalıyoruz.
Okey.
Sonra tam sağ kırıp sol aynamızı kontrol ederek geri geri geliyoruz. Ta ki bütün çarpıyı görene kadar.
Harikasın.
Böyle. Şimdi bir buçuk tur toplayıp sağ aynamıza bakıyoruz. İlk dubayı aynamıza hizalayana kadar.
Bu değil mi görüş açın?
Evet.
Okey.
Tam sol yapıp içeriye giriyoruz.
Okey.
Harika.